Evet, hem oyuncu hem yapımcı, on parmağında on marifet değerli bir ismi sahneye davet ediyorum. Yılın en iyi çıkış yapan yapım firması ödülünü almak üzere Sayın OĞUZHAN Bayraktar. Kendisi hem filmi yapıyor, hem oynuyor, hem yönetiyor. OĞUZHAN Bayraktar, buyurun.
Oğuzhan Bey, alkışlarla Oğuzhan Bey'i sahneye alıyoruz. Hoş geldiniz. Oğuzhan Bey, biraz korktum açıkçası. <laughs> Hemen şöyle bir
Estağfurullah. Öncelikle çok tatlısınız. Öncelikle bu organizasyonu düzenleyen, kıyısında köşesinde yer alan bütün emekçilere, başta Enes Bey ve Esin Hanım olmak üzere herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün bu ödüle layık görüldüğümüz için bu ödülü düzenleyen, bu platformu düzenleyen tüm ekiplere teşekkür ediyorum. Bunun yanı sıra bu ödülü alırken bu ödülü sektöre girmemize öncü olan Umut dizisi adına bu ödülü alıyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler.
Tebrik ederiz, nicelerine inşallah.
Bir fotoğraf alalım. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Tebrikler.